Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü fon tanıtım videomuzda Ziraat Portföy'ün Z S F kodlu Ziraat Portföy Komsek İsedak elli Şaira Şirketleri Yabancı Hisse Senedi Fonu'nu tanıtıyoruz. Fonun Haziran sonu fiyatı yirmi beş lira on dört kuruş. Bir önceki fiyatı on dokuz lira elli iki kuruş. Aylık artış oranı yüzde yirmi sekiz. Yılbaşına göre artış oranı yüzde kırk beş. Bir yıllık artış oranı yüzde elli dört olarak gerçekleşmiş. Ziraat Portföy Yönetimi Orta Doğu piyasasına yatırım yapmak isteyen yatırımcılar için kurmuş bu fonu. Fonda ki hisse senetleri ağırlıklı olarak Suudi Arabistan, Katar, Endonezya, Katar, Kuveyt, Abu Dhabi, Dubai, Endonezya gibi şirketler yer, yer alıyor. Türkiye'den BİM mağazaları var. Suudi Arabistan'dan bank şirketi var, banka şirketi. Dubai Elektrik, Katar Endüstri, Katar Elektrik, Katar Petrol Şirketi, Endonezya'dan Telekom şirketi, Katar'dan petrol şirketleri, Suudi Arabistan'dan yeni petrol şirketleri var. Kuveyt'ten banka var. Dubai İslamik Bank var. Abu Dhabi'den bankalar var. Endonezya'dan şirketler var. Suudi Arabistan'dan şirketler var. Bu fona yatırım yapmak isteyen yatırımcı arkadaşlar yurt dışı döviz endeksli bir fondur. Dövizin artmasıyla beraber bunların fiyatı da artıyor. Görüldüğü gibi on dokuz liradan yirmi beş liraya çıkmış bir ayda. Hem bu şirketlere yatırım yapıyorsunuz hem de dövize yatırım yapıyorsunuz. Bu fonu değerlendirmek isteyen arkadaşlar bir önceki videoda fonun nasıl alınacağı ile alakalı bilgilendirmemiz vardı. Burada fon gider ücretleri var. Burada portföyden satışlar yapılmış BİMAŞ, BİM mağazalarından. Portföy alışlar var. Hazine kağıtları alınmış. Suudi Arabistan hazinesinden alınmış.
Bu fonumuz böyle. Bugünkü yayınımız Ziraat Portföy'ün İsedak Şaira elli hisse senedi fonuyla alakalıydı. Görüşmek üzere, iyi günler.